Kova burcu 24-30 Haziran haftası. Yenilik, ruhsal uyanış ve kadersel buluşmalar haftası yaşanabilir. Sevgili kovalar, yükseleni kova olanlar ve ay burcu kova olanlar, bu hafta sizin için adeta içsel bir devrim niteliğinde. 28 Haziran'daki yeni ay Avamasya sizin 5. evinizde gerçekleşiyor. 5. ev aşk, yaratıcılık, çocuklar, hobiler, spekülatif yatırımlar, ruhsal içgörüşler ve temsil edecek. Bu güçlü yeni ay enerjisiyle birlikte aşkta kaderin çarkı dönüyor. Yatırım kararlarınızda yeni yollar açılıyor. Yaratıcı bir alanda parlamaya başlıyorsunuz. Aşkta kaderinizin çarkı döndüğü gibi her alanda da iyi sonuçlar elde edeceksiniz. Aşk ve ilişkilerinizde kalbinizde kıpırdanmalar, geçmişten gelen duygular ve